Orada bir şey görüyorum ki benim zaafım, benim olmazsa olmazım minbar dolması.
Evet. Şöyle mumbar dolmamız var. Nefis. Hepsi tamamen kendi imalatımız.
Fatih Ustacığım, bunu boynuma dolayıp yiyebilir miyim?
Dışarıdan tabii ki ne demek ya. Boyuna dolacak şekilde de yaparız yani. Öyle yaptıklarımız oluyor.
Murat'cığım görüyorsun değil mi? İşte benim en sevdiğim. Fatih Ustacığım, şu mikrofonu ben sana vereyim.
Evet abi.
Şöyle altta bir tane uzun bıraktın sen.
Evet.
Murat'cığım görüyor musun? Bak işte. Tam da boynuna dolanıp yiyeceğim minbar. Bak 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 Murat'cığım, bak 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 bak. Ne diyoruz? Buyurun. Lezzetlere diyoruz.
Afiyet olsun. İşte bu diyorsun.